Sağ elle yemek yerken ekmeği sol elle ağza götürmenin hükmü nedir? Sünnete muhalefettir. Şeytanı da ortak etmektir. Onun için İnne Allah yuhibbut teyâmün fî kulli şey. Allah her şeyde sağı kullanmayı sever. Hatta tenâ'ül ve tereccül. Saçını tararken, sakalını tararken, ayakkabını giyerken, terliği giyerken hep sağı sever. Onun için hele ki yemekte sağ kullanmalıdır. Soldan yardım alınabilir. Mesela bardağı tutarsın da sağ eline sonra alırsın. Böyle iki elle durumda kaldın, çok sıkıntı var. Mesela bir durum oldu falan, iki eline bir anda kaldı, dökmemek için falan. O zaman sol elinden icap ediyorsa bir şey, ekmek veya su içmek gibi bir durum mecburen oldu. Bu elinde de bir şey var, bırakamıyorsun. Öyle bir durumdasın yolda, molda, işte uçakta, arabada. O zaman sağ elini şöyle değdirirsin. Sol elinden yiyorsan da sağ elini ona değdireceksin. Onda da bir şey var ya, onu bırakamıyorsun. Onu buna değdirsen yine sağın hükmüne olur. Sol, sol meselesinden kurtulmuş olursun kardeşim.